Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in Yalı Çapkını Partisi'nden eğlenceli görüntülerini getirdiğim çiftimiz e, geceden eğlenceli görüntüleriyle dikkat çekti. Sevilen çiftimiz Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir çılgınlar gibi dans etti. Birlikte eğlenceli vakit geçirerek çiftimizin çılgınlar gibi dans ettiği görüntüleri sizler için takdim ediyorum. Bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.